Yukarıya çıktım az önce, yavruları göremedim ama şimdi ses geliyor. Nisan ayı şaşırtıyor bizi. Mart kapıdan baktırması gerekirken Nisan baktırıyor. Şimdi birazcık ısındık. Bu çocuğun yüzünde iltihap var. Dişleri çürük ama tehlikeli. Saldırgan yani. Anne kedimiz üşütmüş. Yavrusunu da saklamış. Nereye sakladıysa bulamadım. Merak ediyorum. Kaç tane doğurdu, sağlıklılar mı, nasıl? Çok endişe ediyor. Yukarıya çünkü erkek kediler geliyor. Artık olduğu kadar. Belirli bir yerden sonra da çünkü müdahale etme şansımız yok. Kaktüsüm de burayı çok sevdi. Pıtır pıtır çiçekleri açtı. Şşt, uzak dur anne kediden. Bana bak. Ah. Bugün işimiz çok. Yağmur suları. Şşt, korktum vallahi. Ha diye ses çıkardı. Tamam tamam, heyecan yapma. Bir yere gitmiyoruz. Hayır, sonra. Sonra sonra şimdi değil. Nasıl heyecanlanıyor? Hayır. Ama hayır, ay çok acıttı. Ah. Tırnakları nasıl? Hayır hayır.
Nerede? Sopa nerede?
Acıtıyorsun ama.
Nerede sopa?
Hayır.
Sopa nerede? Geç içeri. Geç.
Bak dur, hızlı hareket etme. Allah seni. Bir de dolanıyor böyle.
Otur. Otur.
Nasıl ot bağlamış.
Otur. Otur.
Korkutma öyle, korkutma.
Atlamasın, korkutma. Hangisini yapacağım?
Pıtır pıtır çiçek açmış.
Korkutma.
Burası en gölge yer. En gölge bölüm. Ama buraya bağlayamıyoruz artık. Çünkü komşumuzun bahçesine geçiyorlar. Gölge de incir ağacından kaynaklanıyor. Devasa zeytin ağacı, erik, asma, yeni dünya, dut, portakal, çeşit çeşit ağaç.
Otur. Otur önce. Aferin. Hayır. Üstüne çıkmak yok. Bahçemizin ışığı. Gece aydınlatıyoruz burayı. Naylonlar tabii güneşten etkilenmiş ve erimiş. Bahçe çiti yapmak için değnekler çok faydalı. Buraya da naylonlar uçmasın diye yerleştirdik. Ama şimdi artık çıkartıyoruz. Çünkü yaz geldi ve biraz daha işlevsel yapacağız. Taşınma zamanında. Kızım çık oradan. Çık. Çık oradan. Hadi. Başka zaman yatmazsın. Şimdi oradan çıkmıyorsun ya. Hadi çık dışarı. Taşınma zamanında bunu böyle geçici olarak yaptık. Apar topar. Çünkü biz taşınmadan önce burası inşa edilmiş ve kulübemiz tellerin aralığından geçmemişti. Böyle çok güzel kocaman bir bahçe. Ama işte taşınma işi çok komplike bir olay. Kızım hadi çık. Çık da işimizi yapalım. Hadi. Şimdi bunları çıkartacağız. Ve daha havadar bir şey yapacağız. Böylelikle temizliği daha kolay olacak. Heh, hadi çık. Aferin sana. Bu kapalı alanda bir habitat oluşmuş. Kulağa kaçanlar, kırk ayaklar, tarla fareleri. Ve şimdi düzen bozuluyor. Onlar da taşınıyor.
Yemem.
Üşümesinler diye o kadar çok sarıp sarmalamışız ki çöz çöz bitmiyor. Lahana gibi. Heh, burası kızımın evi. Kızım ben. Şımarık kız bu, şımarık. Burası böyle. Halı da kaymış gitmiş. Çok hareket ediyorlar çünkü. Diğeri de diğer köpeğimizin. Kızım benim. Çok akıllı benim kızım ya. Aferin sana. Aferin annesine. Kızım. Biraz şey olmuş ama. Rutubetten mi artık neyse. Deforme olmuş.
Nakin teması.
Ha.
Kuvvetli. Uslu bir kızım var benim. Uslu bir kızım var benim. Heh, ısırma sakın sağını solunu. Tamam mı?
Hani akıllıydı?
Aferin kızım. Bu akıllı bu. Aferin kızım.
Hani akıllıydı?
Aferin akıllı işte bak.
Pazarlık yapıyorsun.
Aferin. Aferin. Isırmaz o. Kuyruğu da keselim mi? Kuyruğu titredi bak.
<laughs>
Titremiş gibi. Tamam.
Heyecandan o. Heyecanlanıyor.
Geçen de korkuyor diyorlar. Kızıma, kızıma yuva.
dört saniye geçiyor. Ondan sonra açılıyor.
Ayarı bozuktur. Sıfır. Ama fabrika ayarına döndür onu şeyi. Kamerayı. Onu da fabrika ayarı.
Matkabın faydası işte. İşi kolaylaştırıyor.
Lazım.
Havalar ısındığına göre ufaktan temizlik yapmaya başlamak lazım. Yastıklarımızın kılıflarını söktüm. Pamukları güneşe döktüm. Ama bir şeyi hesap edemedim. Rüzgarın perdeyi itmesi. Rüzgar perdeyi itince hem maydanoz saksım gitti. Zavallı kaç zamandır çıkacağım diye uğraşıyor, cebelleşiyor. Hem de pamuklarım dağıldı. Bir yerden başlayacağız. Şimdi yerdekileri bir toplayayım. Tivteyim sonra. Bu pamuğu güzelleştiren şey güneş. Yıkanmıyor. Böyle çırpılıyor. Eskiden köyde böyle çalıyla çırpardık. Şimdi makineler var. Çok daha kolay. Ama ben böyle azıcık bir pamuk için yorgancıya gitmeyeyim dedim. Güneşte kabarsın dedim. Ama rüzgarsız bir gün seçmek lazım bunun için.
Ne? Hani kaç para?